Arıların dili, arıların dilini anlayabiliyoruz mu? Bence gözlem yaparak çok rahat anlayabileceğimizi düşünüyorum. Sonbaharda bizler kolonilerin giriş deliklerini küçültmüştük. Küçültme sebeplerinden bahsetmek gerekirse kovan giriş deliklerinin savunulabilir olması ve eşek arılarıyla mücadele edebilmek için kovan giriş deliklerini küçülttük. Ve Mart ayının sonlarındayız. Kovan giriş deliklerini artık bizim büyütmemiz gerekiyor. Çünkü koloni mevcutları, arılar o kadar fazla çoğaldı ki kovan önlerinde, girişlerinde birikmelere sebep oluyorlar. Giriş çıkışlar çok zorlaşıyor ve hızlı olamamakta. Ve arı şu an bize nasıl bir tepki vermiş? Örneğin tahtayı kemirmeye uğraşıyor. Giriş deliğini ben köpük ya da straforla kapatmış olsaydım arı çok rahat giriş deliğini açacaktı. Fakat ahşap olduğu için açamıyor. Şöyle net göstermek istiyorum. Bakın ahşabı arı nasıl kemirmiş. Yani giriş deliğini kendince büyütmeye çalışıyor. Eğer ki ben hala giriş deliğini büyütmezsem ne gibi sonuçlar doğuracak? Çalışmalar yine çok zorlaşacak fakat devam edecek. Nisan ayının ortalarına, sonlarına geldiğimiz zaman ise koloni kat dahi atmış olsak oğul verme içgüdüsünü engelleyemeyeceğiz. Çünkü koloni diyor ki benim giriş deliğim çok küçük. Ben bu kovanda huzurlu, rahat değilim. O yüzden arı buna tepki gösterecek ve doğal oğul vererekten bu koloniden bir miktar arı uzaklaşacak. Özetle arkadaşlar, Nisan ayının başlarına geldik. Havalar ısındı. Kolonilerdeki mevcutlar fazlasıyla çoğaldı. Giriş deliklerinin açılma zamanı.